Selamlar dostlar. Bugün Life After'a gelen yeni güncellemeye göz atacağız. Ne gelmiş? Hop, telifli müzik. Evet, yeni bir çark gibi bir şey gelmiş. Kaydırıcı kaplumbağa. Yeni bir sırt çantası. Yeni bir başlık. No, başlık değil, bu gözlükmüş. Köpek kıyafeti ve kıyafet. Onun dışında bu kadar. Evet, pek bir şey yok. Hmm, bedava demiş. Muhtemelen buradaki yer dolduktan sonra otomatikman buradan bir tanesini bedava verecek. Yani otuz, altmış, doksan. Muhtemelen o şekilde gözüküyor. Tam olarak bilmiyorum tabi. Turda kalan demiş zaten. Turda açılmayan ızgaralar arasında kalan ızgaraların sayısını göster. Kristal kar tanesi her dürtme enerjisi turunda belirli sayıda kristal kar tanesi toplarsanız yer çekim tabanlı görünüm ve ızgarada kalan tüm ödülleri kazanabilirsiniz. Yer çekimi hediyeleri. Kar tanesi jetonu buz ve kar mağazasından nadir eşyalarla değiştirebilir. Buz ve kar bombası etrafında ızgarası patlatacaktır. Ha, hem jeton veriyor hem kar tanesi hem kar bombası. Anlayamadım ama dört ızgara oldu. Bir tane kar tanesi kazanacağım demiş. Aha, bakayım. Kar tanesi. Bunlar dolduktan sonra bir tane atıyor. Bir tane de buradan bir tane rastgele ödül veriyor. Tamam, neyse, kaç fet gidiyor acaba? iki bin, iki bin beş yüz fet falan ancak gidiyordur muhtemelen. Yeni bir kıyafet gelmiş. Altı dans diye. iki bin yüz seksen. Güzel kıyafet. Alınabilir. Evet. Bu ne? Mobilya. Hemen açalım. Bir tane tabii. Onun dışında başka ne var? Hmm. Çip etkinliği gelmiş. Onun dışında başka. Ve sezon yedi. Evet. Sezon yedi güncellemesi çok yakında geliyor. Life After'da sezon yedi. Ha, en son ilk sezona başladım oyuna. İkinci sezon. Üçüncü sezon oynamadım. Ee, dördüncü sezonda da yoktum. Beşte yoktum. Altıda geri döndüm. Hatta beşte beşinci sezon sonuna geri döndüm. Altıncı sezonda devam ettim. Yedinci sezon geliyor. Onuncu sezon gelecek mi acaba? Bir gün sonra açılır diyormuş.
üç gün sonra falan buradaki çeşitli ödüller var ve sınırlı süre, süreli cinsiyet değiştirme kartı veriyorlar. Telefon çekirdeği kutusu. Tılsım veriyorlarmış. Tılsım ne işe yarıyor bilmiyorum orada. İnşallah sprey boya geliyor. Ama bir şey diyeceğim. Tılsım şeye benziyor. Silah şarjörüne çok benziyor. Evet, bir tane tılsım geldi. Fotoğraf her ayrıldığında mutlu hatıra parası on elde edilebilir. Ve sonra da ünvan geliyor. İkna oldun mu ünvanı. Valla adamın su kabağını benzer kaptan bu kağıdı çıkardığını gördüm. Yani bir tane harcadık. İnsanlarla tılsım. Yani tılsımla ilgili bir güncelleme, yani büyülü mantığı, büyü güncellemesi gibi bir şey ya. Değişik. Pek anlayamadım ama çok karış, kafamı biraz karıştırdı tabii. Ee, şimdi tılsımları bulmamız gerekiyormuş. Yedi tılsım az bataklığındaki evlerin yakınlarına dağılmış demiş. Yani şey gibi. Neyse. İşte beklediğim kutu. Neyse. Bilmiyorum. Bu ne bu? Değişik bir başlık gelmiş. Bir tavuk vudu başlığı gelmiş. Hmm, neyse. Evet. Bunun dışında başka ne gelmiş? altı yüz seksen fet kriz. Onun dışında başka bir şey var mı diye bakalım. Tabii biz gene. Yani muhtemelen yok ama herhalde yeni bir tane şey gelmiş.
Alınacak kurtarma ödülleriniz var. Güzel. Ödül kurtarma büyüme desteği. Nasıl yani? Acaba girmediğim zamanlar o zaman e, ödüllerini mi veriyor? Pek bilmiyorum açıkçası. yüz on dokuz seviye mi olduk? Vallahi. Sadece yüz on dokuz olmuş. Güzel. Neyse. Şimdi yeni harita geldi mi acaba? Muhtemelen gelmedi. Daha o yedinci sezon güncellemesi yayınlanmadı. Daha iki hafta sonra yayınlanacak. Ama hangi yerden bahsetti bir bakalım. Tılsımları bul. Kış ile konuşur elde edilir demiş. Bir gün sonra tabii açılıyor, yani yarın açılacak muhtemelen. Ee, keşfetme diyor. Ağız bataklığındaki diyor. Peki gidelim. Bu video muhtemelen uzun olacak. Evet. Kış gelmiş. Kendi kanıtlamanı yok, bu değil. Yani rastgele mi bulacağız acaba? Muhtemelen rastgele bulacağız gibi gözüküyor. Ya da haritaya bakıp bulacağız. Tam olarak bilmiyorum. Ama burada bir hazine sandığı buldum rastgele. Acaba haritadan mı çıkacak? Tam olarak bilmiyorum. Bakalım. Belki haritadan kaynaklı olabilir. Yok, haritayla alakası yok. Sanırım artık yeni bir harita getirmiyorlar. Onun yerine eski haritalara yeni yeni etkinlikler, yeni yeni şeyler getirmeye başladılar. Ki bundan önceki iki üç ay, iki üç ya da dört ay önceki güncellemeye bakarsak aynı şekilde getirmişler. Yani yeni harita yerine eski haritalara yeni yeni şeyler, yeni etkinlikler falan.
Ama nereden buluyoruz onu tam olarak çözemedim. Ya aslında videoları var. Videolara bakarak da yapabilirim ben. Belki e, yayın, yayın açabilirim. Sezon yedi ilk bakış. Tabii bu sezon yedi gelmediği için. Onun gibi video, video derken yani yayın olabilir. O tılsımları nasıl bulacağız onu pek çözemedim açıkçası. Yani millet zaten toplanmış. Gayet normal bir durum. Nereden bulacağız? Ya yeni bir meslek geliyor. Gayet güzel. Ki ben mesleği zaten biraz baktım. Bir şeye benziyor aslında bu oyundaki meslekler türü. Mimar, Mimar P G artık nasıl okunuyorsa Mimar P G oyunlarındaki bu exorcism, yani büyü, büyücü mantığına benziyor. Büyücü karakter olur, uzaktan sıkar. Onun gibi bir meslek, onun gibi bir güncelleme var. Yani herhalde farklı bir yaratıklarla kapışacağız. Tılsımları bul diyoruz. Büyük dünya keşfi. Tılsım mağaza bataklığındaki evlerin, evinlerin yakınlarına dağılmış. Yani evlerin yakınlarında. Yani daha dikkatli aramamız gerekiyor tabii ki. Yeni meslek, yeni harita. Kaç tane toplayacağız acaba? Onu merak ediyorum. Ha, bunlar şimdi bulmamız gerekenler şu soru işaretleri kapalı, yani kilitli olanlarsa açılacak olanlar. Daha açılmamışlar. Onlar da günler, günler ilerledikçe açılacak. Video on üç dakika olmuş. Aslında bitirsek mi? Yani bir tane yakalayabilsem örnek olarak gayet güzel olacak. Herkes toplanmış zaten. Toplamaya çalışıyorlar. Evlerin yakınlarına tabii ki. Acaba kuzeyinde mi, batısında mı? Bir bilgi olsa. Yani aslında videoları var. Yani bu kadar uğraşmanın pek de bir mantığı yok. Videoya bakarak da yaparım, benim için sıkıntı değil. Sonra o şekilde yapacağım ben. Belki yayın açar. O şekilde de yapabilirim. Her neyse, ben bu videoyu en iyisi burada bitireyim. Yoksa video bir saati bulacak. Çok rahat. Şimdi bu on Ocak'ta bitiyor. üç Ocak. üç Ocak. Evet, muhtemelen yedinci sezon güncellemesi üç Ocak iki bin yirmi beş tarihinde gelecek. Ee, üç Ocak çarşambaya denk geliyor sanırım. Yok, üç Ocak çarşambaya denk gelmiyor, pardon. bir Ocak çarşambaya denk geliyor. iki Ocak perşembe, üç Ocak cuma. Aynen öyle, tamam. Belki şu çatılarda da olabilir bu arada. Bunu hiç düşünmedim. Belki çatılarda. Belki çıkar. Yok. Burada değil. Neyse.
Acaba bu tılsımlar parlıyor mu? Mesela akşam oldu, parlıyor falan. Ne bileyim, bir ses çıkartıyor mu? Bunlar da iyi detaylar. Bu detayları da düşünerek yakalayabiliriz tabii ki. Her neyse dostlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.